Bir dinleyicimiz diyor ki damadım Ramazan ayında bu ayda diyor koyun kesip fakirlere dağıtmak istiyor. Ee, bu zekat yerine geçer mi? Geçmez. Geçmez. Zekattan da düşerim filan gibi şeyler söylemiş. Bunlar söyle. Ya yani herkes kendi kafasına göre. Ne var canım? Netice itibariyle ben mal veriyorum ya buna. Ee, zekat ibadettir, oruç ibadettir, namaz ibadettir, kurban ibadettir, sadakayı fıtır ibadettir. Ee, mesela koyununu keser, etini dağıtır. E peki bu sevap olmaz mı? Olur. Ama zekat olmaz, sadakayı fıtır olmaz. Ee, zekat olabilmesi için, zekat olabilmesi için, mesela diyelim ki koyunu var, 70 tane koyunu var. Bir tanesini canlı olarak vermesi lazım. Kesip etini dağıtamaz canlı olarak götürecek bir tane, bir koyunu e, bir fakire verecek. E, toprak mahsulü var. Onda biri yağmur sulanıyor, suyuyla sulanıyor. Yoksa e, motor suyuyla sulanıyor. Yirmide biri ne ekti mesela fasulye ekti diyelim ki. Motor suyuyla suladı. yirmide biri e, 20 ton çıktı. bir tonu verdi. Efendim ticaret malım var benim. Neydi? Gıda ticareti ve bütün hepsinin kırkta birini verecek. Hesabette kırkta birini. Gıda olarak sattığı şeylerden verebilir mi? Verebilir. Ee, pa param var. Ha, param var. Onun, ee, İslamiyet diyor ki kağıt paraların, nikel paraların kıymeti yok. Altın ve gümüş olması lazım. Çünkü zekat ibadettir. öyle. <laughs> <Sana kıyafet edeyim. gülüyor> Özür dilerim efendim. Dolayısıyla e, kağıt paraları da mesela diyelim ki 100 bin lira paramız var, e, Gerçi 100 bin işte 200 bin lira, 200 bin lira paramız var, Zekatı 5 bin lira tutuyor, 5 bin liralık altın vereceksin fakire. Veya 5 bin liralık altın, mesela 5 gram altını e, fakir biliyorsa, fakir biliyorsa e, bunu e, sana aynı şekilde zekat olarak verdim, aldım, kabul ettim dedi, hani sana hediye ettim dedi. Sen de tuttun o kağıt parayı beş bin liraya ona verdin bedelini. Oldu mu oldu. Veya bir başka fakirle devrini yaptın da bilen bir fakirle devrini yaptın. Ya yani ona birazcık bir şey verdin. Geri kalan da gidip başka fakirlere verdin. O da olur mu? Olur. Ama bu dinleyicimizin dediği gibi ben namaz ı Şerif'te koyunu öterim keseceğim. Daha içeyim, Bu da zekat olsun. Olmaz öyle şey. Hatta daha önce e, ben bazı e, bazı esnafta mesela marangoz gibi o biz zekat veriyoruz falan filan. İşte o manavgı haneler bir birikiyor ya parçalar, kesintiler, Veya talaş, talaş biliş birikiyor falan. Biz bunları hep diyor fakirlere veriyoruz diyor. Zekat o falan. Peki zekat niye ettim? Yok. <laughs> Öyle bir şey var mı? Yok. Ya bunlar sadaka olur. Hayır olur ama zekat olmaz. Zekat olmaz. <laughs> zekat vermek için adam gibi ne zaman zengin olduğunu bileceksin. O tarihte hesabını yapacaksın. Ondan sonra o malın kırkta birini ayırıp bir tek niyeti var. Kalbe niyet edip fakire vereceksin. Kalbin niyet ettikten sonra fakire verirken bunu hediye diye de verebilirsin. Yani ille zekatım deme şartı söz konusu değil. Bir de kitaplarda bir ifade geçiyor, bir bilgi geçiyor daha doğrusu. Onu zaman zaman da aktarıyoruz. Deniyor ki kitaplarda, e, farz olan ibadetlerde riya olmaz. Nafilelerde. Ah çöp nefis oradan vurur. E, ben şimdi geleceğim, size diyeceğim ki ben bugün sabah namazını kıldım. Tuhaf tuhaf bakarsınız. O zaman hem Müslümanım diyecek hem de sabah namazını kıldım. Olağanüstü bir şey değil ki bu. Mecbursun kılmaya. Müslümansan kılacaksın. Değil mi? Kimse bana afferim demez. Ama değil de Mustafa Bey, ben bu gece tehditçide kalktım maşallah mübarek olsun falan bir sürü ittifaklar falan filan filan. E ondan sonra ben de havalanır, benim rakım yükselmeye başlar, o zaman tepe gider. Allah bana muhafaza buyursun. Zekat konusunda da, zekat konusunda mesela sadakayı gizli verme ama zekat aleni vermeli. Niye? Ya biz bu Osmanlı zengin biliyordu falan ama zekat falan vermiyor. Zengin zengin biliyor falan filan. bunlar milyarlar var bilen neler var falan filan. Zengin ama Zekat falan verdi yok bu herifin. Bu sözü kapatmak için Osmanlı'na aleni vermesi gerekir. Bunun ilk faydası olur. Duyuruluyor. Bir. Kendin hakkında o zengin hakkında su önlersin Müslümanlarda günah sokmasın. İki. Ha. Diyecek ki zekat verdiğine göre ben ondan da zenginim. Adam önce belki Allah için iyi ayıp olmasın diye zekat vermeye başlar. Sonra ya der niye de insanlar ayıp olmasın bu Rabbimin emri der Allah emri olarak yapmaya başlar bu işi. Dolayısıyla kitaplarda buyuruyor ki hani zekat da bu şekilde böyle aneni vermek faydalı olur, iyi olur diye bildiriliyor. Hani bir soru sordun ta nereden nereye getirdik? Bir şey daha sormak istiyor sormak istiyorum. Sor bakalım. Sağ dersiniz. Kaynaşacaksın sen de. Neyse. Niyetim yok. Yani dinleyicilerimizden geliyor nasıl nasıl olsa. Tamam diğerleri de hakkını helal etsin. Onlarla geleceğiz mutlaka da. Şimdi e, bir hanım dinleyicimiz diyor ki benim bir şey yanlış anlaşılmış da hani başkaları da yanlış anlamış olabilir. E, beyim diyor bu sene hastalığından dolayı rahatsız oldu. E, oruç tutamıyor. Fidye verecek. Fidye de diyor benim anneme yani beyi kayınvalidesine fakir olduğu için ona vereceğim. Ama diyor benim annem de diyor rahatsızlığı sebebiyle diyor oruç tutamıyor o da fidye veriyor. Ee, ben diyor eşine demiş ki dur bakalım hemen verme soralım. Ee, ben diyor çünkü oruç tutmayan zekat fidye verilmez diye biliyorum diyor. Kayın, Allah. annesi de oruç tutmuyor ya. Ha. Demek ki oruç artık. tutmamak o, o, manada mıdır yani? Yanlış tutamayan. Yanlış hatırında kalmış olun. Yanlış adım Oruç tutmayan derken bile bile aynı şekilde onun imanı yok. Onun için verilmez. Yani bile bile oruç tutmuyor adam şey yapıyor falan bile bile namaz kılmıyor bunlara zekat da verilmez fıtra da verilmez fidye de verilmez ibadet çünkü bunlar ama yaşlıdır oruç tutamıyor fakirdir veya tasladır aynı zamanda yaşlıdır da oruçta tutamıyor fidye veriyor buna zekat da verilir sadaka fıtra da verilir fidye de verilir Bu, mahsul yok bunda bunu birbirine karıştırmamalı. Tamam hatırında dinleyicimizin bir şey kalmış ama biraz iç içe girmiş konular evet. öyle diyelim iç içe girmiş evet oruç tutmayana verilmez zekat da verilmez ama bilerek oruç tutması ama bu hasta bu hasta fidyesini de veriyor zaten de veriyor. inanıyor yani geçmiş yıllarda da tutmuş tabi inanıyor dolayısıyla yani fidyeyi rahatla verebilirler oraya efendim eee bu ilk dinleyicimiz de kayınım dedi bana e, fidye ve fıtrasını verdi benim bir şeyim yok dedi bu dinleyicim bir emekli maaşım var Geçe, geçen, hafta içerisinde cuma günü cuma, perşembe günü yaptıydık onu bir hesap yaptıydım da 105 bin lirayı tutuyor falan 108 demiş. bin lira oldu 108 bin lira oldu hep geriden mi geliyorum ben? Evet. biraz geriden. Evet, geride. Ramazan münasebetiyle. Biraz gerici diyor, siyeri geliriz bilsin. bin lira. Altın yükseldikçe şeyde yüküyor. Yani şu anda 108 bin lirası olan din en zengindir. 108 bin lirası olan üzerinden bir sene geçmişse zekat vermesi farz, sadaka fıtır vermesi vacip ve kurban kesmesi vacip. O şekilde öyle devam edince. Peki efendim, fakirlerin sadakayı fıtır vermesi, fakirlerin sadakayı fıtır vermesi tavsiye edilmiştir. Bunun için de dinimiz beş madde bitirmiş. Bunlardan birisi buğdaydır en düşüğü. Sonra un, On sonra arpa, sonra aynı şekilde kuru üzüm, kurma. Ama buğdayla unun kişi başına kişi başına e, verecek miktarı 1750 gram. Arpa, kuru üzüm, kurma kişi başına üst üste Bunlardan birisini tercih eder. Hani bazen soruluyor, her sene soruluyor. Bu sene kaç para olacak? Ya böyle bir şeysi yok. Bu beş tane madde var. Sen de aç bunu. Aç bunu. Bunlardan aynı şekilde kesene durumuna göre bunlardan birisini tercih edersin. Ha benim durumum buna uygundur diyorsun. Yani çok vermek istiyorsun mesela. Ya kendisini ver, verirsin ya da ya altını tabii. verirsin. Tabii tabii. Mesela ben bir kişiyim diyor. Öyle diyor. Yani durum da fena değil diyor. Gidip de aynı şekilde şeyden vermek istemiyorum diyor. Ondan yani falan diyor. E, üç buçuk kilo üzüm versin. Kurma versin. Yok şimdi üzüm diyelim kurmadan aşağıda ya. Yani diyelim ki mesela üzümün kilosu kaç paradır? 50 liradan aşağı değildir herhalde değil mi? Üç beş on beş yüz elli yüz Yuvarlak asa bir iki yüz lira diye. Ya benimki daha fazla eder. Heh, o zaman sizin dediğiniz gibi kurmadan hesap e, 100 liralık kurmadan hesap ederse 350 lira eder. Değil mi? 200 liralık kurmadan hesap edersen hazırladım. 700 lira eder. Paşa gönlün bilir. Yani bunlardan birisini tercih edersin. Şimdi bu ayda e, Ramazan ayında nafile ibadetlere de diğer aylarda yapılan e, farz ibadetlerin sevapları gibi sevap verilir. Yani farz sevap verilir nafile ibadetlere. Evet, farzlara da yetmiş farz sevabı veriliyor bu ayda. Böyle kıymetli bir ay. dolayısıyla evet, allah Teala fakir kulların da bundan istifade etmesini murad ediyor. Buğday ile bildiriyor. 1750 gram buğdayı Türkiye'deki şöyle bir düşündüm de Türkiye'deki yani fakir olarak bildiğimiz herkes verebilir 1750 gram buğdayı. E kendi fakir canım falan. Tabii tamam, fakircen Zaten fakirken verilen kıymetli. Fakirken verilen kıymetli. Azken veren çokken daha iyi verir. Tabii tabii. Hani şey anlatıyorlar diye bu Arap Yarımadası'ndaki şeylerden ismi bilen ya, oruç tutuyorum ben ondan ona olabilir mi? Hatırlayayım. Olabilir hocam. Olabilir. Olabilir. Hatem Tayyip mi? Hatem Tayyip çok cömertmiş de ona demişler de senden daha cömert var mıydı falan demiş gördüm tanıdım nasıldı falan demiş misafir oldum benden bahçesini gördüm 10 tane koyunu vardı bir tanesini kesti getirdi kızarttı ben de şey, işte böbreklerinden başladım böbreklerinden başlayınca ev sahibi demiş ki böbreğini çok mu seversin seviyorum demiş falan bir kayıp oldu dokuz tane böbrek daha getirdi Sonra diyor ben diyor dışarı çıktım baktım diyor o geri kalan on koyunda birisi zaten kesmiş dedi. Dokuz koyunda kesmiş böbreklerini almış getirmiş bir şey koymuş. Ya yani demiş niye yaptınız? Ha demiş biz demiş misafir bir şey beğendiği zaman on demiş vermemek mürüvvete insanlığa yakışmaz. Ondan sana bunu dinleyenler o diyor benden cömerti e, diye anlatıyor Hatem Pahay. Bunun üzerine e, orada dinleyenlerden birisi diyor ki ama diyor, siz ona bir şey vermişsiniz. Ve verdim diyor ne kadar verdim diyoruz diye bir şey diyor. Ne kadar diyor 300 koyun verdim diyor. E siz ondan daha cömertsiniz. Hayır diyor o benden daha cömertti. E nasıl olur diyor siz, o diyor 10 koyun sen, siz, siz 300 koyun. İyi de diyor onun diyor koyunların hepsinin adı da 10 taneydi. O hepsini verdi. Ben bu koyundan diyor 300'ünü verdim diyor. Tamam mı? Ben 300 koyundan 300'ünü verdim. O hepsini verdi. Ben 3000 koyundan, tamam. yani koyundan, 300 e, koyundan ancak 300'ünü verdim. O benden daha cömertti Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Efendim ihtilalcimiz onun sualini cevapladık ama e, yarım kaldı gibi e, tam olmadı. Kayınım dedi bana fidye ve fıtra verdim. Emekli maaşından başka bir şeyim yok dedi. Biz de ondan sonra işte ne kadar oldu, 8 oldu falan diye uzattık biraz. Efendim e, dolayısıyla e, emekli maaşıyla say, geçinen dinen bir şeysi yok. E, fıtra da alabilir, fidye de alabilir. Zekat da alabilir. Zekat da alabilir. Peki fidye merak edenler e, şimdi onu şöyle anlayanlar da çıkıyor bize gelen ki e, maillerde, telefonlarda falan anladığımız kadarıyla yani ben tutamadım diye fide veri verdim falan diye peki tut, tutamamak için bir sebebim var mıydı? Yani bir hastalık, yaşlılık e, yok. Yani bedenen oruç mani bir şey var mı? Yok. E, işim sebebiyle işte böyle olduydu falan tamam. Ya da biraz Ama, zor geliyor falan ha, hemen kayış atıyor. Evet kısa günlerde bunun kaza etmesi lazım. Fidye vermesi değil. Fidye artık bir daha oruç tutamayacak durumda olanlar içindir. E peki efendim işte böyle bir hastalığa yakalandık. işte şu anda tedavisi çok zor. Bu uzun sürecek falan. Biz de endişe ettik. Evet, bu sene tutamadığımız oruçlar fidye verdik. Tamam. İleride de sade kavuştuk. Ne yapacağız? Kaza edeceğiz. Peki birisi diyelim ki Ramazan Şerif'in 15 gününü ya da 10 gününü tuttu da 10. günde hastalandı. Bir, daha tutma şansı yok artık yani. E, gelip o 10 günü de verecek mi? Yani 30 günlük mü vermesi lazım bunun? Gibi? Hayır. E, tutmadıklarını verir. Verir ama 15 gün tuttuysa e, demek ki öbürlerini de tutabilecek durum var. Tutmayacak halde değil. İleride saatine kavuşunca ama ı Şerif'in dışında 15 günde kaza eder. Şimdi mesela bazı hastalıklar var. Bu diyabetin de oruç tutabilecek cinsine olan vardır. Ee, mesela bazen de doktorlar onlara diyor ki, işte bir denersin kendini falan, biz de zaten söylüyoruz kitaplarda yazılı olanla, öyle kadar imzağa kalk, e, sabura kalk ye, e, ama niyet etme. Öyle bir saat kalana bu kadar de sıkıştırmıyorsa seni, e, tutarsın aynı şekilde oruca niyet edersin. E, Diyelim ki böyle bir rahatsızlık ama bir dengeler değişti, yani ne oldu falan mı? tutamadı, fidye verir, fidye verir. Yani orada bileceğimiz bizim oruç tutmamıza mani olan bedeni bir rahatsızlığımız yoksa, herhangi bir sebepten dolayı Ramazan-ı Şerif'te tutamadığımız seferdeydik veya başka bir diyelim mesela kadın doğum halindedir veya çocuk dünyaya geldi süt veriyordu. Böyle durumlarda dinimizi veriyor. Yani tutmayabilir. şöyle anlaşılıyor. durumlar ha, Şöyle anlaşılıyor. Ha, demek ki böyle olunca tutmazsın. Fidye verirsin geçer gider falan. Öyle değil. Geç, geçip, geçip gitmiyor. Eğer, eğer, e, sıhhatine kavuşacaksam kavuşabilme söz konusuysa vücutta herhangi bir arzu yoksa e, sıhhatine kavuşunca bunları kaza etmezse lazımdır efendim. Gelelim efendim e, ben dedi teravih kazaniyetiyle kılıyorum dedi. E, iki iki kılıyorum falan dedi. E, ilk e, kazaya kalan seferde kazaya kalan diyorum dedi. Eğer var öyle seferde kazaya kalan borçları yani onlar da iki iki aynı şekilde kılabilirim. kılabilir mi? Kılabilir Efem ee, kızım dedi kaynak saç yaptırmış bu kaynak saç yani baş derisine mi ekleniyor saça mı ekleniyor saça ekleniyor ha saça ekleniyor saçı biraz uzatmış oluyorsunuz yani hı hı. şimdi e, bu insan saçıysa e, o insan bunu vermesi bir başkasının bunun aynı aynı şekilde. Yani alması uygun olmadığı kitaplarda yazıyor. Fakat yine kitaplarda bir şey geçiyor. Hani diyelim ki bir rahatsızlık sebebiyle saçında bir şey oldu, bir şey oldu falan. E, peruk ya da bu şekilde herhangi birisi vermiştir de. ya da başka maddeden saç olarak yapılmış, onlar kaynak yapılmış. Onu mahsur olmaz o zaman. Onu mahsur olmaz. Yani zinet için yapması uygun değil. Süs için yani. Ama ihtiyaç halinde cemal için yapması ona isim verilmiştir. Ama Efendimiz de işte, hani biz hayvan kılı ve saçı değil de hatta suni yapılan saç değil de böyle bir insan saçı işte bulduk, onu yaptırdık, şey yaptı falan kaynak saç olarak kullanıldı. Artık günaha o saçı vereni olur. Vereni olur. Normalde eee bir kadının bu saçını bu şekilde vermesi satması uygun değil ee, ve bir kadının da saçını bu şekilde satın almak uygun değil deniyor uygun değil çünkü insan kendisi muhteremdir insanın ayrılan parçalarda mal olmadığı için alıp satılmaz ifadesi geçiyor ama e, böyle bir ihtiyaç var zaruret birisi getirmiş satmış saçını artık o bizi ilgilendirmesi. Biz onu alıp aynı şekilde yapabilir miyiz? yapabiliriz? Peki o kaynak yapıldı yapılırken, guslebani olacak bir durum olur mu hocam olabilir? Yani, yani bir, bir bir şekilde onu yapıştırıyorlar. Hı. Tam bilmiyorum ama olabilir. Yani, yani e, orası problemli. Ben net bilmiyorum. Nasıl yapılıyor? Nereye aynı şekilde kaynak yapılıyor? Yes. Onu bilmiyoruz. Kendi saçının yüzeyini de kapatan bir şey olabilir. Bir şeyle yapıştırıyor olabilirler. Hmm. Eğer öyle bir şeyse... yani gusle, bir, gusle, Birisi varsa bilgi verirse seviniriz. E, gusle mani olur. Evet. Gusle mani olur. E, biz sadece gusle abdestle mani olmayacak şekilde Çünkü oraya suyun temas etmesi lazım buyuruluyor. Kitaplarda onu hak ediyoruz. Ama e, bunun yapılış şekli mesela diş dolgusunu, diş kaplatmasını, ondan sonra o e, ne diyorlar şimdi artık vidalı diş diye koydular ismini. <laughs> implant. implant. E, bunları yapılış şekillerini aynı öğrendik. E, sorduk. Hatta dolgu kaplama kendi başımızdan geçtiği için yakinen gördük. E, dolayısıyla biliyoruz. Su geçmez. Dolayısıyla maliki mezhebin taklit etmek gerekir. Maliki mezhebin taklit etmek gerekir. E, peki ee, başında böyle bir şey olurdu oraya su temas etmese kusur olmaz. Kusur olmayınca abdest fena da olmaz. Ee, Zinet için olursa çıkarması lazım onu. Yok değil orada bir hastalık var, rahatsızlık var. O sebepten dolayı orasının kapatılması gerekli bir zaruret var. Ha zaruret devreye girince işler değişir. Hüküm de değişir. E, ee, zaruret olunca hüküm de aynı şekilde değişir. Efendim, ee, dinleyicimiz dedi ki Maliki'de de abdesti dedi vakit girdikten sonra alacağız bunu habire yayıyorlar ee, Hüseyin Efendi Rahmetullah Atalani işte biz Maliki taklit ediyoruz abdesti vakit gelince aldık ifadesi var halbuki e, aynı ay şekilde onu teyemmüm diye anlattılar orada genel ismiyle söylemiştir ilmihalde de açıkça yazıyor Maliki mezhebinde sadece teyemmüm vakit gelince aldım abdest yani özür sahibi olsa bile de semavi özür diyor zaten. E, Hanefi ve şafi mezhebinin özür dediğine semavi özür diyor. Öyle bir durumda olan hasta vakit girmeden de su ile abdest alabilir. Ama toprakla teyemmüm yapacaksa teyemmüm vakit girince alınır ve o vakitte sınırlıdır. Maniki mezhebinde. Hanefi mezhebinde öyle değil. Hanefi mezhebinde vakit girmeden önce teyemmüm alınır. Bozulması öbür vakitte kılınabilir. Gelelim efendim e, son dinleyicimizin su haline. Sularımız dedi bulanık. E, yani bunlarla abdest yokusuyla alınır mı? Bunlarla abdest yokusuyla alınır mı? <laughs> Deprem bölgesinden arıyoruz dedi Maraş tarafından. Bu depremden sonra dedi <laughs> Maratya'dan. E, dedi son şeyden sonra böyle oldu falan. Ben de köy çocuğum Bizde de dere vardı, sel gelirdi sular karışırdı. bulanık kaptığını bilirim. Yani gözümle de gördüm. Nasıl olduğunu da biliyorum. Mesela su birikintiler olurdu. Bulanık böyle dışarıdan bakınca görülmüyor falan. Sonra kitaplarda okumaya başladık. Suyun rengi kokusu <laughs> tadı değişmediği müddetçe bu suyu kullanmakta herhangi mahsur yok. Ee, peki bazen mesela bize de oluyor. Şimdi apartmanın en yukarıda bir deposu deposu var oraya su pompalanıyor ya bazen orayı temizlemek için şey yapıyorlar falan bulanık bulanık geliyor burada halikte de oluyor bazen bir gün böyle bir açtım baktım şey geldi bulanık geldi şimdi orada da tamamen avcına çamur gelmiyorsa bu suyla abdest alınır bu suyla alınır yani cenabetten kurtulmuş. ama şimdi avcuna bir çamur akıyorsa zaten aynı şekilde olur yüzüne çamur sürmüş olursun. Değil mi? Tabii. O gelir, o. belli olur o. Yani bulanık olması, abdest almaya, yani bulanık olmak necis değil, onu anlatmak istiyorum. Uzattım biraz, özür dilerim dinleyicilerimizden <laughs> de. Zaten bununla ilgili açıklama falan yapıyorlar. Yani sadece <laughs> Malatya'da değil, aynı şey Hatay'da da Maraş'ta falan da oldu temizlik için kullanılabilir ama sadece içmeyeceksiniz diye. Ha, i̇çmeyin. kontrollü onlar yine de. Hı hı. Yani belli işlemden geçiyor. Dolayısıyla e, dolayısıyla e, o su e, abdest alınır, gusül e, de alır. Hatta e, kapkacak kapkaçak da yıkanır. Necis evet, değil. Yani için. yıkayabilirsiniz ha, diyorlar. Necis, necis değil. Ama e, içmeye gelince iç, içmeyin diyorlar yani işte şeyde de sağlık kuruluşlarda oradaki yetkililer de onları kontrol ediyorlar ve gözetliyorlar. Kanunen diyor bir dinleyicimiz e, şimdi diyor bir adam ev alacağı zaman diyor onu hanımıyla ortak yapıyorlar tapuyu. Hı. E, yani hanımından imza alıyorlar ama ortak tapu oluyor mu bilmiyorum. Ama niyeyse biz soruyu şey yapalım soralım. Bu durumda diyor o kadına zekat verilebilir mi? Kurban kesmesi gerekiyor. Evin yarısı onun. Hmm. Tabii öyle görünüyor. Normal fiiliyatta değil belki. Ee, kadının değilse zekat verir. Peki e, mahkeme kararı e, dini nikahın bozulması için de geçerli midir diyor yani boşanan çiftler mahkemede boşalmışlar dini nikahda boşa gider mi diyor hakim e, iki tarafa da soruyor erkek boşanmayı kabul ettim dediği an bağın birisi kopar bu üç celsede devam etti, üç celsede de e, her seferinde evet evet dediyse üç bağda gitti, dini nikah hak nefes oldu kabul ettiği an peki sadakayı cariye İn sevabı devam ediyor biliyorsunuz insan öldükten sonra da birisi hayattayken bir şeyler yaptırdı sadaka cari olarak ee, ve bundan hasıl olan sevabı da size de hediye etti diyelim sizinki de devam ediyor mu? sevap gelmiyor size de ee, veya o anda hediye ettiğiyle mi kalıyor? Ee, yok onun niyetine bağlı yani ila nihayet size de devam etsin ben şimdi bir sevap hasıl bu sevap verdim. Ama diyelim orası e, e, nedir? Darüleci gibi, gibi bir yerdir. Veyahut da e, yani garip kimseler bakımı üstleniyor. Veyahut da her gün fakirlere orada yemekler dağıtılıyor. Yani bu müessese devam ettiği müddetçe, buradaki fakirler burada barındığı müddetçe buralardan hasıl olan sevap, sevap bu müessese devam etsin. de gelsin dedi gelmeye devam eder. Gelmeye iyiymiş ama. İyi güzel. He. Kim getirdi böyle bir haberi Osman niye gitsin falan diye. <laughs> ya ben <laughs> örnek de, olarak vermiş. Yani ama. beni teselli olarak <gülüyor> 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 Sizi üzeceğim ama i̇şte de. örnek vermiştim. Yani. <laughs> de ümit denmiştim. Evet. Yani. Kimmiş bu hayırsever falan diye. Allah'a <laughs> falan devam, <laughs> devam eder efendim şey. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz. <laughs> Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak gibi. Değil. Hoşçakalın.